İyi akşamlar arkadaşlar. En normal, en doğal şekilde yine karşınızdayım. Bu rahatlığım sizlerin sayesinde açıkçası. Takipleriniz, beğenileriniz, yorumlarınız için çok çok teşekkür ederim. Yeniden ben bugün kolay bir yöntem buldum. Bunu paylaşmak istiyorum sizlerle. Dün akşam bu canım yünlerimle bir tane değil iki tane tablo döşemesi yaptım. Şöyle anlatayım. Şu yünün eni, şu yünün boyu. Önce en en olarak döşüyoruz birinci katı. Sonra ikinci katı boy boy olarak döşüyoruz. Keçede her şeyi boy olarak bitirirsek daha güzel duruyor. Bunu hiçbir zaman için unutmayın. Şöyle iki tane keçe tablosu için hazırladım. 45'e 35 santim. Sorularınıza yanıtlamak adına bu mantolama köpüğüdür. Bakın altında. Nalburlarda satılır. Mavi renkte en sert olanı tercih edin. Çünkü yumuşak olanlar iğne batıp çıktıkça çok fazla deforme oluyorlar. Ama böyle sert olunca çok rahat işleniyorlar. Korkmayın sertliğinden, kırılmaz iğneniz. Şöyle göstereyim. Daha önceden bakın herhangi bir çalışma yapmışım ben. Defalarca kullanılabiliyor bu ürünler. Üstüne işlediğim, dokuduğum yünümü, yün kumaşımı yerleştirdim. En üstte de bir çıktı aldım. Siyah beyaz olarak bir çıktı aldım. Renklerini ben kameraya bakarak uyarlıyorum. Sizler de kendi çocuğunuzun resmini bile bu kadar rahat yapabilirsiniz. Üzerine iğneliyoruz efendim. Orantı kurmamıza hiç gerek olmuyor. Neyin nerede olduğu belli. Rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. Ben de inanın ilk kez bugün yapıyorum. Çok rahat ettiğim için sizlerle de paylaşmak istedim. Hayat paylaştıkça güzel diyorum. Şöyle şimdi de bir dokumasını göstereyim sizinle. 36 numara iğneniz olsun mutlaka. Ve yünümüzü şöyle önce ip gibi yapıyoruz. Sonrasında bakayım gözüküyor mu? Ne yapacaksak çevresini, önce çevrelerini şöyle dolduruyoruz. Hat alıyoruz. Neyin nerede olduğunu bilelim diye. Bunu çok rahat bir şekilde yerleştirebiliyoruz. Evet efendim. Takip ettiğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlarınız olsun. Hoşça kalın.